Kullanabilir dilerse demiştik. Sayın Murat Ongun, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Sözcüsü, zannediyorum hattımızda. İyi akşamlar Sayın Ongun.
İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Buyurun sizi dinleyelim çünkü sizinle ilgili bazı ifadeler kullanıldı. Bir de bu ön inceleme meselesiyle ilgili bizim <laughs> öğrenmemiz gereken başka noktalar varsa sizin eklemek istediğiniz bilgiler, onları da duymak isteriz. Buyurun.
Tabii ki seve seve. Öncelikle yayındaki bütün konuklarımıza da saygılar sunuyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Sağ olun.
Şimdi ifadelerde sanki böyle bir ön incelemenin olmadığı gibi, hani sanki bunu ben uydurmuşum gibi ifadeler algıladım. Yani son birkaç dakikayı izlediğim zaman Nedim Bey tarafından dile getirildi.
Yanlış.
Bazı örnekler de verdi. Onlara da geleceğim şimdi de.
Ön inceleme yok,
Yo, bir dinleyelim Murat Bey'i,
Bir ben
soruşturma olmadığını söylüyor.
sonra netleştiririz.
anlatayım ama ben şimdi <clears throat> şöyle, ben bu yayıncılık işini bilirim.
Buyurun.
Telefonda olduğum için dezavantajlıyım. O yüzden <clears throat> stüdyoda sözüm kesilmezse sözüm bittiğinde yanıt vereyim soru varsa.
Tabii tabii.
Ama önce ben bir anlatayım.
Buyurun.
Şimdi <clears throat> yani telefonla bağlanmak çok tercih ettiğim bir konu değil zaten açıkçası. Şimdi bu İçişleri Bakanlığı Mülkiye Müfettişliğinden bize 28 Nisan tarihinde gelen bir yazı. Şimdi bu yazıda diyor ki Sayın Ekrem İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, gönderen de Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı'nın Mülkiye Müfettişi. İlgi A. İçişleri Bakanlığı İller İdaresi Genel Müdürlüğü'nün 24 Ocak 2021 tarihli onayı. B. İçişleri Bakanlığı Teftiş Kurulu Başkanlığı'nın 11 Şubat 2021 tarihi ve 34-7 607 sayılı görev emri ilgili görev emirleri gereği müfettişliğimizce yürütülen ön inceleme kapsamında 2020 yılında gerçekleştirilen bir program kapsamında ziyaret ettiğiniz Fatih Sultan Mehmet'e ait türbede elleriniz arkanızda bağlı bir şekilde gezinmek suretiyle saygısızlık yaptığınız iddialarıyla ilgili ifadenizin en geç 7 günlük süre içerisinde müfettişliğimin aşağıda bulunan adresine ulaştırmanızı rica ederim. Şimdi <clears throat> belki Nedim Bey bilmiyor ama soruşturma pat diye açılmaz. Zaten bu ön inceleme dediğiniz ne diyor burada müfettiş Bey? Diyor ki seninle ilgili bir kovuşturma başlatma, soruşturma başlatma ihtimalim var. Senin hakkında böyle bir suçlama var. O yüzden bana savunmanı gönder. Bu savunma gider, Sayın müfettiş bakar, okur, savunmadaki doneleri değerlendirir. Konuyla ilgili soruşturma açıp açmayacağına karar verir. Bu bir ön incelemedir. Ben bugün attığım tweette de soruşturma hazırlığı dedim. Şimdi gönderdik bugün itibariyle savunma metnini. Belki de soruşturma açacak, belki de açmayacak. O onun takdiri. Ama sanki hani böyle bir resmi bir yazı yokmuş, bir şey yokmuş gibi biz uydurmuşuz da bunu hani başka başka örneklerle böyle hafifletmeye çalışılıyor gibi bir ifade söz konusu. Böyle bir şey yok. Bu devletin Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı'nın Mülkiye Müfettişliği'nin savunmasını istediği bir yazı. Bunu savunmanızı gönderirsiniz, savunmayı bakar, kıymet verir.
Kovuşturmaya, soruşturmaya gerek yoktur der. Ama bakar tatmin olmaz, der ki hayır ben bu işte soruşturma istiyorum. Şimdi bunun neresi yalan ben anlamadım. Evet, bu absürt, yani bizim bunun duyulması ve bu doğrulamamız absürt ama bu eline arkada yürüdün soruşturmasının açılması doğal. Hakikaten Türkiye'de bu şeyleri anlamak bazen zorlaşıyor. Yani nasıl konuları buralara getirebiliyorlar benim hakikaten aklım almıyor. Şimdi bir de devamlı şu söylem var. Ne yaptılar? Belediyecilikte ne yaptılar? Hep polemiklerle gündeme geldi. Ya bu soruşturma girişimini, ön incelemeyi İstanbul Büyükşehir Belediyesi başlatmıyor ki. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı hakkında başlatıyorlar. Bizim Allah'ınızı severseniz burada bir polemik söz konusuysa bunun hangi tarafı biziz? Yani İstanbul Belediye Başkanı'na İstanbul Büyükşehir Belediyesi mi soruşturma açıyor da ben burada polemik yaratıyorum, gündeme geliyor. Madem sordu Nedim Bey, söyleyeyim. Yani Nedim Bey Büyükşehir Belediyesi'nin faaliyetlerini takip etmiyor anladığım kadarıyla. Genelde herhalde kamuoyunda böyle bazı klişe dillere pelesenk olmuş cümlelerle ilerliyor. Yani ben şunu söylemek isterim size. 2017 yılının Aralık ayında İstanbul durmuş, 8 tane vardı. Biz göreve geldiğimizde 1,5 yıldır durmuştu bunlar. Bazı tüneller çökmek üzereydi. Allah'a şükür şu an İstanbul'da 10 tane metro inşaatı aynı anda devam ediyor. Dünyada bir rekor. Hiçbir şey yapmadınız. Öyle mi? Nasıl yapmadık? Suda indirim yaptık. Öğrenci kartla öğrenciler 2018 yılında 85 liraya İstanbul'da toplu taşıma kullanırken bugün 50 liraya kullanıyor. Nasıl bir şey yapmadık? Bunlar hiç icraat değil mi? Yani 160 bin tane 0-4 yaş arası anne ulaşımı ücretsiz kullanıyor. Bu icraat değil mi? 226 bin sağlık çalışanı, bugünlerde en minnettar olduğumuz insanlar 56 milyon ulaşımı ücretsiz kullandılar. Belediye maliyetini biliyor musunuz? 225 milyon lira. Helali hoş olsun. Annelerimiz 11,5 milyon sefer yaptı. 45 milyon lira belediyeye maliyeti var. Helali hoş olsun. Yani çiftçisinden, bakın bizim sadece fide desteğimiz bile milyonlarca. Fide desteğimiz. Anadolu'dan, kooperatiflerden İstanbul'daki ihtiyaç sahiplerine aldığımız milyonlarca liralık patatesi, soğanı, limonu saymıyorum. Halk, yani 120 bin çocuğa biz ayda 8 litre bedava süt veriyoruz. Bakın bunun 2020 yılındaki maliyeti 18,5 milyon, 2021 yılında maliyeti 46 milyon lira. Her şeyi geçtim. Uzun zamandır toplu taşıma üzerinden yok İstanbul'daki belediye Covid'in yayılmasına neden oluyor gibi anti propagandalar yapılıyor. Kirli bilgi veriliyor. Bakın hiç kimse iddia edemez ki İstanbul'da toplu taşıma sayıları azalmıştır diye. Bunu başkanımız bizzat Sayın Tevfik Göksu da bu iddiaları dile getirdiği zaman gösterdi.
Başak Hanım bakın İstanbul'da metrobüs, bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Peki. Buyurun.
Metrobüs hattından bir iki görüntü çekilerek bu yaygara yapılıyor. Bakın metrobüste aynı anda 530 tane otobüs çalışabilir. Bir tane bile daha fazla koyamazsınız. Sistem kaldırmaz, kazalara yol açar. Mart ayında 2020 yılında pandemi başladığından bakın bugüne kadar o hatta hiçbir zaman otobüs eksiltmesi, azaltması olmamıştır. Ama hatırlayın lütfen, İstanbul'da zaten toplu taşıma hep yoğundur. Metrobüsün Zincirlikuyu durağındaki o görüntüleri lütfen hatırlayın. Yani insanlar sokağa çıkıyorsa eğer, insanlarda bir serbestlik varsa toplu taşımanın kalabalık olmaması mümkün mü? 6.000 otobüs çalışıyor İstanbul'da her gün. Metrosunu, şehir hatları, vapurunu saymıyorum. 6.000 otobüs. Yani eğer siz kısıtlama getiriyorsanız, yani otobüslere normalde alacağınız insanın %30'unu alıyorsanız o zaman otobüs sayınızın 3'e çıkması lazım. 3 katına çıkması lazım. Personel sayınızın 4 katına çıkması lazım. Yani benim 15 bin ek otobüs almam lazım. 15-20 bin tane personel almam lazım. Peki o zaman soru şu, bu pandemi döneminde sadece 20 Mart 2020'den 30 Nisan 2021'e kadar İETT'ye İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin sübvansiyonu, yani yolcu kaybından ötürü kaybı nedeniyle verdiği para sübvansiyonu 1.8 katrilyon lira. Yani her şeyi böyle bir anda ya bunlar hiçbir şey yapmadı, hep polemik, gerçekten kırıcı oluyor.
Peki.
Yani 7 gün çalışıyoruz.
Peki efendim.
Yani ailelerimize bile vakit ayıramıyoruz. Ben ona üzülüyorum.
Evet.
Yoksa başka bir şey değil ama
Buradaki mesele aslında şu, yani henüz soruşturma açılmamışken soruşturma olarak gündeme yansımış olması aslında burada eleştirilen
Benim
Başak Hanım,
noktaydı. Onu hatırlatayım size. Yani ön inceleme söz konusuyken, çünkü soruşturma açılıp açılmayacağı bundan sonra belli olacak.
Başak Hanım, tamam.
Evet.
Başak Hanım, ben gazetecilerin hangi ifadeleri nasıl kullandığından sorumlu değilim. Ama Nedim Bey'in de söylediği kendi tweetimden sorumluyum. Ne diyorum orada? Soruşturma hazırlığı. Bu bir ön incelemedir. Demin söylediğim gibi eğer savunmanızı Sayın Müfettiş beğenmez, hakkınızda soruşturma açar. O yüzden bu bir soruşturma hazırlığı denir ön incelemeye.
ama Murat Bey, ama bu çok, Murat Bey bu çok, Murat Bey bir sorum olabilir mi?
Bakın bir şey söyleyeceğim. Bugün öğleden sonra bütün şeylerde, medya kuruluşlarında, bakın Başak Hanım, öyle bir niyetimiz olsa ben şunu yapar mıyım?
Tamamlasın Melik Bey, soralım. Buyurun.
Bugün öğleden sonra hemen hemen bütün medya kuruluşları haber geçti, tweet attı. Ne diye? İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin mülkiyetinde bulunan Kız Kulesi de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin elinden alındı dediler. Ya bu bir yanlış bilgiydi. Ben de tweet attım. Dedim ki ya Kız Kulesi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin mülkiyetinde değil. O yüzden mülkiyetinden alınması da söz konusu değil.